Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çay saatlerine çok yakışacak bir lezzet hazırladım. Ee, özellikle misafir ikramlarında ya da çayın kahvenin yanında ikram edebileceğimiz tuzlu bir kurabiye oldu. Bol susamlı, çok da lezzetli bir kurabiye oldu. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle malzemelerimizi e, hazırlayalım. iki yüz gram yumuşamış oda ısısında tereyağı kullandım. iki yumurta, birinin e, akını ayırdım, dış kısmı için kullanacağım. bir yemek kaşığı e, şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Siz şekeri bir tatlı kaşığı olarak da azaltabilirsiniz dilerseniz. bir çay bardağı e, ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı da sirke kullandım ki sirke gerçekten e, ağza dağılan bir kıvam veriyor. Yumurtanın birinin e, beyazını dış kısmı için ayırdım. Burada dört su bardağı da unumu hazırladım. Eksik ya da fazla gelebilir. <clears throat> Onu yoğururken e, kontrollü bir şekilde yoğurarak ayarlayacağız. Çok kaçınca şekil vermekte zorlanırız. O yüzden temkinli gitmek gerekiyor. Benimki burada tam geldi. Burada susamları da kendim kavurdum. Çünkü hazır kavrulmuş kullanınca biraz yanıyor. Az kavuruyorum. Biraz da tepside pişiyor. Tam oluyor o zaman. Önce yumurta akına, daha sonra kavurduğum susama e, buluyorum. Çok lezzetli oluyor. Ağızda dağılan bir kurabiye oluyor. Bu şekilde bütün tepsiyi dolduruyorum. Fırınımı bu arada açtım. yüz altmış derecede pişireceğim. Daha sonra yüz elliye düşürdüm. yirmi yirmi beş dakika yaklaşık olarak pişiyor. Sizin fırınlarınızın e, ayarını şu anda tam olarak bilemeyeceğim için herkes kendi fırınında kurabiye ayarında kurutarak pişirmesi gerekiyor. Fırına ilk etapta yüz altmış derecede sürdüm. Benimki çok hızlı kızarttığı için temkinli bir şekilde pişirdim. İçini çekmesini bekliyorum. Daha sonrasında servise hazırlayacağım. Servisimi hazırladım. Şu anda ılık kurabiyelerim çok lezzetli olmuşlar. E, dokunduğumda bile dağılıyor. O kadar güzel e, bir kıvam oldu ki. Gerçekten deneyen hiç kimse pişman olmayacak, eminim bundan. O yüzden e, tavsiye ediyorum. Çay saatlerinize, ikramlarınızın yanına yakışacak çok lezzetli bir kurabiye tarifi ve çok pratik, yapımı oldukça kolay. Burada e, doku testi de yapıyorum. Gördüğünüz gibi dokunur dokunmaz parçalanıyor. Ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylar gelsin, afiyetler olsun.